Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda karşınızdayız. Bakın yine Karagöl'deyiz. Yine Efe göle girdi. Yine yanımda neredesin? Bücür. Ve bugünkü konumuz şu arkadaşlar. Köpekler evde yalnız kalabilir mi? Ne bebeğim, göl kenarından su mu içiyorsun sen? Ha? Göl kenarından su mu içiyorsun sen? Göl canavarı kapmasın seni. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne dedik? Bugünkü konumuz köpekler evde yalnız kalabilir mi? Ya da kalabilirlerse ne kadar süre kalabilirler? Uzun süreli tatillerimizde köpeğimizi evde yalnız bırakabilir miyiz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Ya da bırakacaksak eğer nereye bırakabiliriz? Şimdi aslında yaşanmış bir hikayeyle başlamak istiyorum. Bu hikaye aslında biraz hüzünlü de bir hikaye ama birebir şahit oldum. Bir hikaye olduğu için genelde örnek verirken köpeğin yalnız kalmasıyla ilgili bu hikayeyi çok sıklıkla anlatırım. Şimdi bizim Göksel diye bir arkadaşımız var. Göksel Almanya'da yaşıyor kendisi. Bundan yıllar önce Göksel bir köpekle yaşama fikri ortaya çıkıyor ve bir köpek sahiplenmek istiyor. O da tıpkı bizim Efe gibi, Saint Bernard gibi büyük bir ırk sahiplenmek istiyor ve biraz araştırdıktan sonra Danua, Great Dane dediğimiz muhteşem, endamlı kocaman bir köpek. At gibi, mutlaka görmüşsünüzdür. Hatta şu anda videonun sağ alt kısmına onun fotoğrafını koyacağım. Böyle bir köpek sahipleniyor. Erkek, biliyorsunuz erkekler dişilerden daha da büyük oluyor. Göksel bu köpeğin ismini Kenzo koyuyor. Yavruyken alıyor ve başlıyorlar Göksel'le birlikte yaşamaya. Bu arada tabii hiç ayrılmıyorlar. Yani Göksel belki 7/24 onunla. Neden 7/24 orada onunla? Çünkü Almanya'da şöyle bir hak var arkadaşlar. Daha doğrusu yıllar önce vardı, hala var mı bilmiyorum. Varsa da açıklama kısmına yazın videoyu. Eğer işiniz müsaitse köpeğinizle belirli günlerde işe gidebiliyorsunuz. Yani köpeğinizi de işe götürebiliyorsunuz. Göksel'in işi de çok müsait. Kendisi kepçe operatörü o dönemlerde. Neyse, Göksel köpek 6 aylık oluyor, 1 yaşında oluyor. Bütün gün beraberler, işte beraberler, beraber yatıyorlar, beraber koşuyorlar, spor yapıyorlar, bisiklete biniyor. Kenzo hemen onun yanında, birlikte her şeyi birlikte yapıyorlar. İnanılmaz bir bağ kuruyorlar. Göksel'in de ilk defa bir köpekle yaşama tecrübesi. Müthişler, birbirlerine çok bağlılar. Neyse, Göksel bir gün Türkiye'ye gelecek tatile. Tatile gelirken diyor ki ya ben köpeğimi bırakmayayım. Yani çok alıştı bana. Özel bir araba kiralıyor köpeğin de sığacağı. Ve karayoluyla Türkiye'ye geliyorlar. İşte bize geliyor, İzmir'e geliyor. Göksel'le Kenzo'yla biz de tanışıyoruz o zaman. Hatta Kenzo'nun bir yatağı var arkadaşlar, böyle çift kişilik yatak gibi düşünün. Yani o kadar endamlı bir köpek ki, o kadar büyük ama o kadar da melek gibi yani, böyle görseniz o çocuğu, o kadar güzel bir köpek ki, iyi huylu bir köpek ki. İçerisinde sanki bir melek yaşıyor. Gel Bücür, gel bakalım seni de gösterelim bir anlatırken. İçerisinde sanki bir melek yaşıyor o dev bünyede Kenzo'nun içerisinde bir melek yaşıyor.
Neyse işte tatile geldiler. Birlikte her yere birlikte gittik. Kenzo'yu da götürdük. Sonra tatil bitti, geri döndüler. Aradan yine her yaz geliyor tabii bu arada Göksel tatile. Aradan bir sene geçti. Kenzo 3-4 yaşlarına geldi. Hiç ayrılmadılar bu arada. Bakın tatilde Türkiye'ye geliyor Almanya'dan. Özel araçla geliyor. Normalde uçağa atlar gelir ya da motosikleti var. Motosikletle gelir. Ama işte köpeğini aldıktan sonra araba kiralıyor, ona boyutuna uygun bir araba. Ve o şekilde geliyor. Daha sonra işte gidiyor Almanya'ya geri dönüyor. Telefonla konuşuyoruz, görüntülü konuşuyoruz. İşte Kenzo'yu görüyoruz. Sonra ertesi sene oluyor. Ya diyor şimdi bir de araba kullanmak falan zorlaşır. Ben bu sene diyor Kenzo'yu diyor, annesiyle yaşıyor bu arada Göksel. Ben diyor bu sene Kenzo'yu annemle bırakayım. Uçakla geleyim. İlk önce tabii şansını deniyor. Arıyor mesela havayolu şirketini arıyor. Diyor ki ya benim böyle böyle bir köpeğim var. Tatile gideceğim Türkiye'ye. İşte uçağı alabiliyor muyuz? Hayır diyorlar. Bu kadar büyük bir köpeği uçağa alamıyoruz. Yani onun için kusura bakmayın. Göksel de diyor ki ya tamam ben bu sefer bir seferliğine diyor. Bir 15 gün zaten tatilim var diyor. Türkiye'ye gideyim Kenzo'ya annem bakar. Nasılsa anneme alışmış. Ev bizim ev. Neyse. Göksel şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Bakın çok ilginç. Buradan sonra hikaye başlıyor. Köpeğin ne kadar asil, ne kadar sadakat timsali olduğunu gösteren bir hikaye bu. Göksel bavulunu hazırlıyor. İznini alıyor işten. Uçak biletini alıyor. Kenzo yatarken o kocaman yatağında gece Almanya'da bavullarını hazırlıyor. Annesine diyor ki anne bu uyuyor. Bari diyor hani heyecanlanmasın, telaşlanmasın. Ben havaalanına gidiyorum. Bu uyurken böyle Göksel fısıl fısıl yavaş yavaş bavullarını alıp evden çıkıyor gidiyor Göksel. Neyse uçağa biniyor, atlıyor, buraya geliyor. Ertesi gün annesi arıyor. Oğlum diyor köpek bir kalktı her yerde seni arıyor. Sağa gidiyor, sola gidiyor, bahçeye gidiyor, kapıya gidiyor. Tamam diyor anne, yani o heyecan geçer işte, sen hani onu biraz sev, rahatlat, ses tonunda gezdir, biraz rahatlasın. Neyse ertesi gün oluyor, tekrar Göksel'in annesi arıyor. Oğlum Göksel, bu köpek bak yemiyor, içmiyor. Sürekli pencereden dışarı bakıyor, seni arıyor. Yapma ya anne falan filan diyor. Yani biraz daha bakalım sabredelim bak belki diyor hani birkaç gün sonra alışır bu duruma. Arkadaşlar 3 gün, 4 gün, 5 gün köpek kapıda, pencerede asla bir şey yemiyor. Hani biz insanlar böyle ayrılık acısı falan yaşıyoruz ya. İşte ayrıldım falan filan, 2 gün sonra bir film seyrederken komik bir film gülüyoruz. Ya da 2 gün sonra hamburgerimizi yiyoruz falan filan. En büyük acılarda bile hayat bizim için devam edebiliyor ama işte köpekler için öyle değil. Neyse arkadaşlar. Göksel 4 gün 5 gün derken tabii çocuğa da zehir oluyor tatil. Çünkü köpeğini çok seviyor.
Dayanamıyor artık Göksel, hemen Almanya'ya geri dönüş bileti oluyor. Aradan bir hafta geçiyor. Artık bir hafta Türkiye'de. Köpek de orada bir hafta kapının önünde. Sürekli bakıyor. Geçen her arabaya, geçen her insana Göksel mi diye. Göksel gidiyor arkadaşlar Almanya'ya. Ve şu anlattığım olaydan sonra hikayenin en vurucu noktası geliyor arkadaşlar. Aradan 2-3 sene geçiyor. Göksel'le konuşuyoruz. Kenzo ne yapıyor diyoruz. Göksel diyor ki üzgün bir şekilde, Kenzo'nun gözleri kör oldu. Neden kör oldu? Arkadaşlar bakın, uyurken gitmiş ya Göksel. Acaba bir daha ben uyursam Göksel gider mi diye artık hayatı boyunca köpek gözleri açık uyumaya başlıyor. Uyuyor ama gözleri açık. Acaba ben uyudum bir kere gitti, bir daha gider mi diye ve tabii ki sonra o gözleri açık olduğu için gözyaşı ile ilgili problemler yaşıyor. Gözü kuruyor ve hayvan kör oluyor. Ömrünün son zamanlarında gözü görmüyordu. Ve bu hikaye beni çok etkilemiştir. Yani böyle Hachiko'nun nasıl bir hikayesi var? Hachiko filmini seyretmişsinizdir herhalde. Seyretmeyen yoktur. Varsa da hemen ilk işi onu seyretmek olsun. Yani köpeği anlayabilmek adına. Kenzucuk, zavallı Kenzucuk, o dev gibi köpek, içerisinde melek yaşayan köpek. Acaba sahibim bir daha gider mi diye gözleri açık uyuyor arkadaşlar ve kör oluyor. İşte köpeklerin, yani kediden farkını anlatacağım. Bir önceki videoda kedi mi köpek mi videomuzu hatırlıyorsunuz. Hani kedi mi sahiplenmeliyim, köpek mi sahiplenmeliyim diye video çekmiştik. Orada köpeğin sorumluluklarını anlatırken işte tam da bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Yani köpeğinizi öyle bırakıp umarsızca tatile gidemezsiniz. Hatta köpeğiniz mesela çalışan insanlar. Çalışan insanlar var, tek başına yaşıyor. Eve bana arkadaş olsun, dost olsun diye köpek alıyor. Arkadaşlar hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü neden? Köpekler sürü canlısı. İnanılmaz derecede birlikte yaşamaya adapte olmuş. Hele liderlerine korkunç saygı duyan, onun kanatları altında yaşayan canlılar köpekler. Ve liderin olmadığı bir yerde köpek inanılmaz strese girer. Kaygı ve endişe başlar, korku başlar. Ve bu neyi tetikler? Bazen bize çok sorulan bir soru var. Ne buldun sen? Ağzında ne var senin? <laughs> Gel bakayım. Gel, sen benim co-pilotumsun. Bak Efe yine kaçtı gitti. Görüyor musun? Ne bu? Yılan falan değil değil mi? Bu ne? Tamam hadi al. <laughs> Mesela bazen köpekler iştahsızlık başlar. Ki bu aslında iştahsızlık 3 şeyin işaretidir. Bir, stres.
İki, kalitesiz mama. İçerisinde gerekli besin ve minerallerin olmadığı ucuz mamalar ki maalesef ülkemizde çok var. İşte Çin'den tırlarla getiriyorlar kuru mamaları. Burada can canlı poşetler yapıyorlar, sanayide yaptırtıyorlar. Üzerine bir marka, işte bir de 5 yıldızlı mama, şöyle mama, uçuyor, kaçıyor, atlıyor mama. Yani poşete baksan oho. Ama köpeğin, sokak köpeğinin önüne koyuyorsun ki ben çok denk geldi buna. Ben her gün besleme yapan bir insanım. Köpekleri ve kedileri besleyen bir insanım. Arkadaşlar sokak köpekleri yemiyor. Bırakın karıncalar yemiyor. Böcekler yemiyor. Hiç kimse, karga normalde mesela çok şey hayvandır. Obur hayvandır. İstilacı da bir hayvandır. Her şeyi yeme potansiyeli olan bir hayvan. Kargalar bile yemiyor. Dolayısıyla ne dedik? İştahsızlık köpekte stres, kötü mama ve hastalık. Sağlıkla ilgili bir durum. Ama bu stres arkadaşlar işte Göksel'in hikayesindeki gibi köpek yemekten içmekten kesilir sizden uzaklaştığı andan itibaren. Uzun süreli uzaklaşmadan bahsediyorum. Yani tatile gittiniz. Birinci düşünmeniz gereken şey hangi otele gitsem, nasıl bir yere gitsem değil, köpeğimi ne yapacağım? Çünkü ciddi bir sorun. Köpek pansiyonları, köpek otellerini bırakmak da çözüm değil. Göksel'in köpeğini hatırlayın. Yani en güzel, yani 5 yıldızlı köpek oteline bırakacağım köpeğimi ya, sorun değil. İşte öyle değil yani. Köpek 5 yıldız falan görmez. Hep kafada şu var. Endişe, kaygı. Neredeyim? Sahibine nerede? Terk mi edildim? Bu korkular oluyor ve bu korkunun olduğu yerde köpek acayip strese girer arkadaşlar. Dolayısıyla köpekler evde yalnız kalabilir mi? Evet, şöyle kalabilir. Yani bu çok sık sorulan bir soru. Köpeğim işte işe gidiyorum, evde yalnız kalabilir ama şöyle bir şey yapacaksınız. Sabah kalktınız. Kurdunuz saatinizi, dişinizi fırçaladınız, yüzünüzü yıkadınız. Siz kahvaltınızı ederken köpeğinizin mamasını verdiniz. Köpeğiniz mamasını yedi, siz kahvaltınızı ettiniz. İşe gideceksiniz ya? Hayır. İlk önce köpeği dışarı çıkaracaksınız. Eğer siz işteyken köpeğim yalnız kalabilir mi? Evet kalabilir. Şu anda anlattıklarımı yapmak zorundasınız. Onunla kaliteli bir iletişim kurmak, onunla kaliteli zaman geçirmek. İşin püf noktası burada. Tolere edebilir o evde yalnız kalmayı. Ne yapacağız? Kahvaltımızı ettikten sonra köpeğimizi ilk bir hem çişini, tuvaletini, kakasını yapması açısından dışarı çıkaracağız. Bir 20 dakikalık bir yürüyüş. Ona göre planlayacağız. Örnek veriyorum. 8'de kalkıyorsunuz, artık köpeğiniz varsa 7'de kalkmaya başlayacaksınız. Bunları hiç göz ardı etmeyin sahiplenme yapmadan önce. İşe gittiniz. İşten geldiğiniz zaman asıl görev başlıyor. Yani o evde yaklaşık 9-10 saatlik beklemeyi tolere etmesi için, eşyayı parçalamaması için, komşuları rahatsız edecek şekilde kronik havlamanın başlamaması için siz akşam geleceksiniz. Yemeğinizi yemeden, o da yemeğini yemeden daha koyacaksınız. Mesela ceketinizi çıkaracaksınız, asacaksınız, bir oturacaksınız, bir elinizi yüzünüzü yıkacaksınız. Bir 5 dakika dinleneceksiniz evde. Sonra tasmayı alıp Boyutuna göre, köpeğin ırkına göre mesela Golden'sa en az minimum 40 dakikalık tasmasız koşup oynayabileceği, bütün o enerjisini boşaltabileceği, sizi evde bekledi. Bütün gün bekledi. Koşamadı, oynayamadı. Hep kapının önünde tıpkı Göksel'in köpeği gibi. Ne zaman gelecek? Gerçi belli bir rutinden sonra sizin geliş saatlerinizi ezberliyor olacak. Kaçta geldiğinizi böyle kurulu saat gibi ezberlemiş olacak. Siz geldiniz. Ondan sonra artık o köpeğin boyutuna ve ırkına göre mesela böyle küçük, bücür gibi küçük bir köpekse bir 20 dakikalık yürüyüş. Yani illa öyle ciddi top at getir ya da frisbee egzersizi olmasa da olur küçük ırk köpeklerde. Ama onunla iletişim sağlayabileceğiniz, hem size iyi gelecek. Gün içerisinde mesela benim en mutlu olduğum şey köpeğimle dışarı çıktığım an, bazılarına eziyet geliyor ya bu. Hani ya uf, yine mi köpeği çıkaracağım falan filan diye. Hayır. Köpeğin olmasa bütün gün cep telefonu, televizyon, bilgisayar, otur otur ye, otur ye, otur ye, yürüme. Kaslar hiç çalışmasın, ne olur? İşlemeyen demir pas tutar. Sonra neden mesela bizim insanımız 60-70 yaşına geldiği zaman böyle beli bükülüyor, elinde baston yürürken ya da koltuktan kalkıyor ikisi ah belim falan diyor. Neden? Sen çünkü işlemeyen demirsin. Pas tuttun. Batılı insanlar öyle mi? Adam bisikletle işe gidiyor geliyor. Sabah kalkıyor, koşuyor. Köpeği varsa yağmuru bile yağsa yağmurunu giyiyor. Alıyor köpeğini. Bir parka bahçeye gidiyor. Hareket ediyor. Yani dolayısıyla o işten geldiğiniz zaman arkadaşlar, eğer evde köpeğim yalnız kalabilir. Evet, kalabilir. Her gün. Her gün. Yani böyle bugün değil ya yarın çıkartırım. Hayır. Haftanın 7 günü her gün her akşam köpeğinizi egzersiz için, gezmek için ona ait bir zaman dilimi ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. İşte o zaman tamam, çalışan bir insan olarak köpeğiniz evde yalnız kalabilir. Siz işteyken yalnız kaldığında eşyalarınıza zarar vermez. Çünkü bilir ki, çünkü dedik ya kurulu saat. Örnek veriyorum, 7'de işten geliyorsunuz. Saat 7 oldu mu? <laughs> Seni eşeksin. Cesaret edip giremiyorsun. Bak Efe nasıl giriyor, şilep gibi yüzüyor, U-boat gibi. Alman denizaltısı gibi vallahi. Efe bir giriyor burada su seviyesi yükseliyor. Tsunami oluyor. Ya şu gölün güzelliğine bakın. Ağaçlar suya yansımış. Bu biraz da bugün durgun. Bir sonraki videoda arkadaşlar size şeyi anlatacağım. Bu gölün efsanesi var. Bakmayın böyle güzel ama geceliğin gelin bir de siz buraya. Of, buradan bir sesler geliyor. Geceliğin buradan çok acayip sesler geliyormuş. Efsanesini anlattılar bana. Burası Karagöl. Tabii yani bütün biliyorsunuz göllerin efsanesi vardır arkadaşlar. Yani bunu Amerikalıların uydurduğu bir şey işte. Bütün gölleri mesela Van Gölü'nde de biz Amerikalılardan kopyaladık onu. Van Gölü canavarı diye bir şey uydurduk kafamızdan. Ama tabii ben efsane adı üstünde. Anlatacağım bir sonraki videoda bu gölün efsanesini size.
Ne dedik arkadaşlar? Aa, hoş geldin. İşte benim istediğim bu. Benim istediğim bu. Geldi. Heh. Hipopotamus. Hipopotamus. Hı. Hadi koş bakalım suya. Bak 1, 2, 3. Heh. Aman uyuşuk seni. Kim gidecek şimdi oraya? Kim gidecek şimdi oraya? Tekne kirala git oraya. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne diyorduk ya, ben bazen böyle <laughs> anlatırken arada takılıyorum. Kusura bakmayın ama videoları bu şekilde daha akıcı, daha samimi olduğunu düşünüyorum ben. Yani böyle kes biç yapmadan mesela kayda geçtim. Arada işte böyle ı, u falan dedim, keseyim biçeyim falan yok. Böyle samimi işte köpeklerim arkada göle giriyorlar. Ben de size anlatıyorum. Yani gün içerisinde arkadaşlarımla konuşur gibi şu anda kamerayı karşıma alıyorum ve akıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ne dedik? Tamam, evet, köpekler evde yalnız kalabilir. Yapmamız gereken şey köpeğimizin enerjisini boşaltmak ve ona zaman ayırmak. Bazen şu hata çok yapılıyor. Yavru köpek gelmiş mesela. Köpek o müthiş enerjiyle çorabımızla, elimizle, ayağımızla falan oynamaya çalışıyor. Hemen ne yapıyor? Şşt ya git. Hayır falan filan itiyor. İyi de arkadaş, kardeşlerinden gel ayırdın. 7-8 kardeşiyle birlikte birbiriyle oynayacaklardı sen onu alıp eve koymasan ya da annesiyle oynayacaktı. Birbirinin kulağını çekecekler, kuyruğunu çekecekler. İşte altı alta üst üste birbirini ısıracaklar, o enerjiyi atacaklar. Kim kaldı? Bir tek sen kaldın. O iletişim kurmak istiyor seninle. Eğer köpeğinizle o size geldiği zaman o enerjiyle çorabınızı elinize ayağınıza ne yapacaksınız? Çorabınızı elinize ayağınızı tabii ki ısırması doğru değil. Ne yapacaksınız? Çekiştirme halatları var. İp alın, gidin bir halat alın. İki ucunu kesin. İki ucuna düğüm atın. Bir ucundan siz tutun. Bir ucundan köpeğinize verin. Çekiştirin, oynayın. Yuvarlayın, onun üzerine çıkın falan. Bir 15 dakika iletişim kurun. İşte o zaman inanılmaz size karşı saygı duymaya başlayacak. İşte o zaman sizi lider olarak görecek. Lafın özü arkadaşlar, köpeğiniz evde yalnız kalmayı tolere edecektir. Dengeli bir köpek olabilecektir. Ama siz üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirirseniz. Göksel'in köpeğini anlattım, sakın unutmayın. Köpeğinizden uzun süreli ayrılık yaşayacaksanız bunu iyi planlayın. Köpeği evden göndermeyin. Mesela diyelim ki 10 gün ya da illa tatil değil, işiniz var yani. Gideceksiniz yurt dışına, bir anlaşma yapacaksınız. Şirket sahibisiniz. Ya da şehir dışına gitmeniz gerekiyor. İlla tatil olarak düşünmeyin. Köpeğiniz var. Köpeği evden göndermek yerine köpek seven bir arkadaşınızın siz yokken evinizde kalmasını sağlayın. Çünkü en azından alandan ayrılmasın. Sahibinden ayrıldı. Ciddi bir şey yani sıkıntı yaşıyor. Evden de ayrılırsa daha büyük sıkıntı yaşar. Bu sefer alanı terk etmek de köpekler için ciddi travmalara yol açar. En azından köpek evinizde kalsın. Hasan Hüseyin arkadaşınız kimse, ya da sadece erkek ismi kullanmayayım. Feministler vallahi beni taşlar. Ayşe Fatma arkadaşınız kimse, Çağırın ya işte ben gidiyorum şu kadar gün gel bende kal. Köpeğimle ilgilen, onu her gün dışarı çıkar. En azından tolere edebilir. Ama bu uzun süre gidişlerde mutlaka ilk düşünmeniz gereken şey köpeğiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugün hem Göksel'in hikayesi, Kenzo'nun hikayesini anlattım. Benim için çok duygusal bir hikaye bu. Gerçekten köpeklerin sadakat timsali canlılar olduğunu, karşılıksız ne kadar sevdiğini, size bağımlı yaşadıklarını anlatan bir hikaye bu. Bugün biraz aslında başka şeylerden de bahsetmek istiyordum. Karşılaştığım birkaç kötü manzara var besleme yaparken rastladım. <laughs> Bak, bak, bak. Ama canınızı sıkmak istemedim bu videoda. Bir sonraki bölümlerde onlardan bahsedeceğim. Maalesef terk edilen, mesela şimdi yaz bitti. Artık sonbahar geliyor. Ekim. Ekim ayındayız. Ve bu yaşadığımız yazlık yerlerde ne oluyor? Yazın bahçeli evim var, yazlığıma köpek sahipleneyim diye köpekleri sahiplenip sonbahar gelsen ya ben şimdi buna işte gideceğim şehirdeki apartmanda komşular şikayet eder, o olur bu olur deyip terk eden insanlar var arkadaşlar. Yolda rastladım. Golden. Tasması var üstünde. Hayvan deli gibi sahibini arıyor. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Endişe, kaygı, ne oldu, nerede bunlar falan gibi bırakmış gitmişler. Bırakmış gitmiş arkadaş. Ya git, git arkadaşlar, gerçekten ağzımı bozmak istemiyorum. Böyle insanlara inanılmaz sinir oluyorum. Şimdi Efe ben bağırıyorum diye acaba ne oluyor diye. Ne yiyorsun? Aman börtü böcek yeme aşkım benim. Bakın bunlar arkadaşlar nasıl, tiplere bakın. Edi ile Büdü. Edi ile Büdü. Laurel ile Hardy. Ya da böyle ikili hani varsa kafanıza gelen bunlara lakap takabilirsiniz siz de. Evet arkadaşlar, tam fazla gevezeliğe gerek yok. Yine Karagöl'den <laughs> basın mensubu gibi, muhabir gibi Karagöl'den bildirdim size. Bu arada ben de basın mensubu, muhasara basın kartım var ama artık o mesleği yapmıyorum. Kızdım çünkü beni kızdırdılar. O ne ya? Şşt, hey, o ne? Kaburga mı ne o? Gel bakayım. Aa, değilmiş. Bakın Karagöl dedim ya, buranın bir efsanesi var bakın. Büyü mü bu ya? Böyle ne garip bir şey bu. Ha? Efe? Bu ne ya? Ver bakayım. Bu neye bakalım?
Bak. Hadi bitirelim videoyu. Bitirelim. Koca kafam bak. Bücür vallahi Efe'nin oyuncağına sırnaşma, sonra kızıyor. Hı. Neyse arkadaşlar. Basın mensubuydum, onu anlatayım son kez. Kızdırdılar beni. Hala basın mensubuyum. Sarı basın kartım var ama artık yazmıyorum. Çünkü neden? İstediğimizi yazamıyoruz arkadaşlar artık. İstediğimizi söyleyemiyoruz. Maalesef ki. Çok siyasete <laughs> girmek istemiyorum. Silivri soğuktur demek de istemiyorum. Korkum falan yok ama yani buralara varken de ne yapacağım Silivri'de ya, bana ne. <laughs> Hepinizi seviyorum. Hayvan dostu güzel insanlar. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.